Sağlığında nice ehli hünerin bir tutam tuz konmaz aşına, öldürürler anı evvel acından, sonra bir türbe dikerler başına. Üstad Ferit Kam en yakın arkadaşı Süleyman Nazif'in vefatı üzerine bu dörtlüğü kaleme alıyor. Şairin dediği gibi bazı insanların hayattayken kadri kıymeti idrak edilmez, ancak vefat ettikten sonra değerlenirler. Tabii bir de hayattayken kıymeti bilinmiş, vefat ettikten sonra tarihin tozlu raflarına, nisyana terk edilmiş isimler de vardır. Hem hayatında hem de vefatından sonra bu iki tavradan maruz kalmış olan bir ismin, Osmanlı'nın son reisül hattatin ünvanına malik olan Kâmil Akdik Bey'in hayat hikayesinin satır aralarına birlikte bir göz atalım. Kâmil Akdik Beyefendi bin sekiz yüz altmış bir yılında Fındıklı'da, bugünkü ismiyle Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin tam karşısında bir evde dünyaya geldi. Babası Hacı Süleyman Bey'dir. Küçük yaştayken Fatih'e taşındılar. Fatih'te bulunan Saliha Sultan Mektebi'nde eğitimine devam etti. İşte buradayken Hacı Süleyman Bey ki babasının hem adaşı hem de en yakın dostlarından biridir, Kâmil Bey'in ilk hat hocası oldu. Şunu iyi biliyoruz. Bir insanın hayatında en önemli dönüm noktalarından birisi eğitiminin ilk dönemleridir ve ilk mualliminin iyi olması gerekir. Eğer muallim iyi ise o kişi başarılı olacaktır. Süleyman Bey de çok iyi bir hattat olmamasına rağmen Kâmil Bey'in ileride iyi bir hattat olabilmesi için tabiri caizse ona ilk mektep olmuştur, ilk muallimidir. Kâmil Bey daha sonra Kâmil mahlasıyla değişik yazılar yazar. Çok genç yaşta dahiliye nezaretine memur olarak gelir ve bu süreçte de ünlü hattat Sami Efendi'den sülüs ve nesih yazıları meşkeder.
Sami Efendi ile meşkini dört yıl gibi bir süre içinde bitirir ve yazmış olduğu Hilye-i Saadet'te icazetnamesini alır. Daha sonra Divan-ı Hümayun'da name nüvislik vazifesiyle görevlendirilir. İşte buradayken tuğra çekmeyi, divani yazıyı ve celi divani yazıyı bilmesi gerektiği için tekrar üstadına gider, ustası Hattat Sami Efendi'den bu yazıları da öğrenir. bin dokuz yüz dokuz yılında Hattat Sami Efendi Nişan-ı Hümayun kalemi mümeyyizliği ve Hutut-ı Mütenevvia muallimliği görevlerini bırakınca, daha doğrusu emekli olunca bu görevlere de Kamil Efendi getirildi. Kamil Efendi icazetini aldığı günden itibaren hem Fatih Gelenbevi'deki evinde hem de Divan-ı Hümayun'da Hüsnü Hat dersleri vermeye devam etti. bin dokuz yüz on beş senesinde Medresetül Hattatin kurulduğunda da buraya hoca olarak tayin edildi. bin dokuz yüz yirmili yıllarda medreseler kapatılınca buranın ismi de Hattatlar Mektebi olarak değiştirildi ve Sami Efendi'den sonraki aldığı o heyecanla görevine devam eden Kamil Efendi burada birçok talebe yetiştirildi. Gel gelelim ki harf inkılabı olduğunda, eski yazı tedahülden kaldırıldığında tabiri caizse işsiz kaldı. Ancak bir sene sonra bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Şarki Sanatlar Vakfı olarak bu medrese tekrardan ihya edilince buraya müdür olarak atandı. Ancak hat dersleri veremiyordu. Sonradan bir şube olarak Güzel Sanatlar Akademisi'ne bağlanınca tekrardan hat hocalığına başladı. Ve hayatının en mütekamil ve en velud eserlerini de işte bu dönemde var, verdi. Burada bize bir mesaj veriyor aslında üstad. Ne olursa olsun hayatınız boyunca hizmete devam edin. Biz ne yapıyoruz şimdi? Bir işte çalışırken emekli mi olduk? Hemen o işi bir kenara itiyoruz. Sanki hayatımızı vakfettiğimiz bu işi hiç yapmamışız gibi. Oysa ki Müslümanın emekliliği olmaz. Müslüman her daim hizmet etmeye devam etmelidir. Nitekim Kamil Akdik Beyefendi de hayatıyla bunu göstermiştir. Sonrasında beş sene burada eğitim vermiş, nice nice talebeler yetiştirmiştir. Hayatı dolu dolu geçirmiştir. Ancak yine de yazıya doyamamıştır. Bazen kendi koleksiyonundaki yazıları incelermiş ve şöyle dermiş: yatacağım zaman bile bu yazıyla birlikte olmalıyım ve onlarla uyumalıyım. Uykumda dahi yazı yazmalıyım. Yine Uğur Derman Hoca'nın naklettiği bir hikaye var. Kendisine sormuşlar, efendim yaşlılığınızda hiç dinlenmek istemediniz mi? Ya da böyle bir arzunuz olmadı mı? Az da olsa yorulmadınız mı? Bunun üzerine üstad şu cevabı vermiş. Bunu bazen hanımım da soruyor. Ben bu yazının aşığıyım. Elimden gelse bu yazıyla uyuyacağım. Azrail Allah'ın bendeki emanetini almaya geldiğinde elimde şu kamış kalem olursa fani hayatımda tatmadığım ilahi bir zevki tatmış olacağım. Ve nitekim ölüm döşeğindeyken bile şöyle seslenecektir.
Bu dünyadan gideceğime, öleceğime yanmıyorum. Şu yazıyı öğrenmeden gittiğime yanıyorum. Ey üstad, sen de öğrenmediysen biz ne yapalım? Oğlu Şeref Akdik Bey'in yazmış olduğu mezar taşı şahidesindeki yazılara bir göz atalım. Huvel hallâkul bâkî serlevha kısmı. Hâzâ kabrul merhum Ahmed Kamil el-Mağfur bi reisül hattatin rahmetullahi aleyh. Bakın tarih kısmı fi yirmi dokuz Cemaziyel ahir sene bin üç yüz altmış, yani miladi bin sekiz yüz kırk bir tarihi. seksen yıllık bereketli bir ömür. Kendisine sorarlarmış nasıl bu yaşa kadar böyle dinç olduğunu. Hiçbir zaman bırakmadığı perhize, diyete bağlarmış. Hayatı boyunca yediklerine dikkat etmiş ve seksen küsür yaşına kadar hiç eli titremeden yazı yazmaya devam etmiş. Cenab-ı Allah rahmet eylesin. Bizleri de inşallah izinden gidenlerden eylesin. Klasik Türk musikisinin en önemli temsilcilerinden, hatta Osmanlı dönemindeki son temsilcilerinden olan Zekai Dede'nin karargahı ebedisindeyiz. Zekai Dede bin dokuz yüz yirmi beş yılında Eyüp'te dünyaya gözlerini açtı. Babası Süleyman Hikmeti Beyefendi'dir. Babasından hat dersleri meşk edip icazetini aldı ve sonrasında Kazasker Mustafa İzzet Efendi gibi dev bir isimden sülüs ve nesih yazı yazmayı öğrendi. Amcasının yanında hafızlığını ikmal edip on dokuz yaşında hafız oldu. Eyyubi Mehmed Efendi'den musiki dersleri alıyordu. Daha o dönemde Eyüp'te ve çevrede onun namı, şanı duyulmaya başlamıştı. Mustafa Fazıl Paşa'nın Eyüp'teki konağında musiki muallimi oldu ve hayatının sonuna kadar, daha doğrusu paşanın hayatının sonuna kadar onun himayesinden ayrılmadı. Hatta bir dönem paşa Kahire'ye gitti, o da onunla birlikte gitti ve orada Arap musikisine aşina olmuştu. kırk üç yaşında Mevleviliğe intisap ederek Yeni Kapı Mevlevi Hanesi'ne kapılandı. Tabii geçmişte de Hammamizade İsmail Efendi'den, yani Dede Efendi'den dersler almış, bir hafta hocasıyla bir hafta münferiden onun huzuruna çıkmıştı. Bu birikim Zekai Dede'yi apayrı bir yere getirmişti ve onun en parlak dönemi Darüşşafaka Muallimliği dönemidir. on dört yıl boyunca onlarca talebe yetiştirmiş ve klasik Türk musikisinin Osmanlı'dan Cumhuriyet'e intikal etmesini sağlamıştır.
O derece keskin bir hafızaya maliktir ki onunla alakalı şöyle derler. Alışveriş yaparken dahi beste yapabiliyormuş. Hatta oğlu Ahmet Irsoy'dan naklen Saadettin Heper şu hatırayı bize anlatıyor. Eyüp'teki evinden Bahariye'ye doğru giderken on dakikalık bir mesafede Darb-ı Fetih gibi seksen sekiz zamanlı devasa bir eseri bestelemiştir. İşte böyle keskin bir zekaya sahiptir. Ve Zekai Dede öyle eserler vermiştir ki seksen kadar fasıl, iki binden fazla bestenin hafızasında kayıtlı olduğunu söylerler. Nota olmadan değişik bir yöntemle talebelerine beste yapmayı öğretebilmiştir. bin sekiz yüz doksan yedi yılında vefat etmiş ve Gümüşsuyu'nda Kaşgari dergahına giden yol üzerinde setin biraz üst kısmında buraya defnedilmiştir. Görmüş olduğunuz bu Latinize kitabe son dönemlerde buraya koyulmuştur. Zira öncesinde bir kitabe daha vardı ama üzüntüyle, esefle söylemem lazım ki bazı kişiler tarafından mezar taşı kitabesi parçalanmış. Bu nedenle torunu Ahmet Bilgin Tunalı tarafından bir yenisi yaptırılmıştır. Asıl orijinal mezarı ise hemen arka tarafta, tabirimi mazur görün ama balık istifi gibi sıralanmış mezar taşları içinde en başta olandır. Bakın serlevha kısmında Ya Allah Hu ibaresini görüyoruz ki Mevlevi sikkesi formunda stilize edilmiştir. Gördüğünüz gibi mezar taşı şahidesi bir kısmı toprağın altında gömülmek suretiyle bakımsızlığa mahkum olmuştur. Ne diyelim, inşallah tekrardan ihya edilir. Bakın kendisinden yetmiş sene evvel yaşamış olan Beethoven'ın Bonn'daki evi bugün müze halindedir. Aynen vefat ettiği gün gibi korunmuş, etrafı çiçek bahçeleriyle süslenmiş ve halkın ziyaretine açılmıştır. Ama maalesef bırakın biz Zekai Dede'nin hatırasına sahip çıkmayı, mezar taşına bile sahip çıkamamışız. Eğer biz sahip çıkmazsak kimse sahip çıkmaz. Biz sahip çıkalım ki Mustafa Itri gibi, Zekai Dede gibi, Hacı Arif Bey gibi, Dede Efendi gibi musiki şinaslar yetişsin. Cenab-ı Allah hepsine rahmet eylesin. İnşallah musikimizi tekrar ihya etmeyi bizlere nasip eylesin. Bir hatırayı nakledip bitirmek istiyorum. Çinuçen Tanrı Korur Üstad bir hatıra naklediyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ismini vermeyeceğim bir kurumu arıyor ve bu kurumun yetkililerine neden Zekai Dede'yi yüzüncü seneyi devriyesinde, vefatının yüzüncü seneyi devriyesinde anmadıklarını soruyor. Buranın yetkilileri, ki burası klasik musikinin terennüm edildiği bir kurum, Zekai Dede'yi tanımadıklarını söylüyorlar. Hakikaten hayret verici bir durum. İnşallah yeni nesiller bu değerlerimizi tanıyacaklar ve onların hayat hikayelerini yaşatacaklar. Bu dua ve temenniyle buyurun başka bir yere geçelim.
Bana şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım, imanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmek, imanımı kurtarmak için koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek için ayağıma çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. İşte bu satırların sahibi olan, ömrünü hizmeti Kur'aniye'ye vakfetmiş Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin birbirinden değerli talebelerinin medfun bulunduğu yerdeyim. Bu talebeleri özellikle ikinci Said döneminde yetiştirmiş olduğu talebelerdir ve bize daha yakın dönemde yaşamışlardır. Eserleriyle, hizmetleriyle bize yol açmışlar, ışık olmuşlardır. Kimler yok ki burada? Mustafa Sungur abi, Abdullah Yeğin abi, Mehmet Emin Birinci abi, Hüsnü Bayram abi, Zübeyir Gündüzalp abi ve daha niceleri. Onların her birinin hayat hikayeleri bir belgesel niteliğinde. Onların hayatını anlatmaktan ziyade Zübeyir Gündüzalp abinin yazmış olduğu mektuptan bir bölüm, bir pasaj okumak istiyorum. Bakın Zübeyir abi ne diyor Risale-i Nur şakirtlerinden bir abimize hitaben. Vazifen dikenler arasından güller toplayacaksın. Ayağın çıplaktır, batacak. Elin açıktır, ısıracak. Buna sevineceksin. Firavunlar kucağında büyüyen çocuk Musa'ları safına alacaksın. Aldığın için dövecekler, konuştuğun için zindana koyacaklar. Sevineceksin. Çöllere sürülürsen kanınla ağaç yetiştireceksin. Kutuplara sürülürsen vücut ısınla sebze yetiştireceksin. Yeşilliği sevmeyenler olacak, yakacaklar, yıkacaklar. Sen bunu sabırla seyredeceksin. Karanlık zindanlara atarlarsa ışık, paslı vicdanları görürsen ümit, imansız kalplere rastlarsan nur vereceksin. Sen verdiğin için suç, sen getirdiğin için ceza, sen konuştuğun için mahkum olacaksın ve buna şükredeceksin. Aslında Zübeyir abi bu Risale-i Nur şakirti abimizin şahsında hepimize hitap ediyor. Rabbimiz cümlemizi hizmeti Kur'aniye'den ayırmasın, onlara da gariki rahmet eylesin.
Üstadım Bediüzzaman gibi derim, faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayrı istemem. İsterim fakat bir yâr-ı baki isterim. Zerreyim fakat bir şems-i sermed isterim. Hiç ender hiçim fakat mevcudatı umumen isterim.